Elbistan Devlet Hastanesi'nde olası kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer olaylara hazırlık amacıyla turuncu kodlu bir tatbikat gerçekleştirildi. Tatbikat 112 Acil Çağrı Merkezi tarafından kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler ajanına maruz kaldığından şüphelenilen iki hastanın hastaneye transfer edileceği bilgisi iletilmesiyle ilgili personelin teyakkuza geçmesi için verilen mor kod ile başlatıldı. Kriz merkezinde toplanan birim amirlerine görev dağılımı yapılırken Elbistan Devlet Hastanesi'nde önemli ve özel bir sağlık vakasının geleceğini bildirmek amacıyla sarı kod, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler vakasının yolda olduğunu belirtmek için ise turuncu kod verilmesiyle tahliye edilen acil servis önündeki dekontaminasyon arındırma ünitesi aktif hale getirildi. Hastanede güvenliğin sağlanması amacıyla da Elbistan İlçe Emniyet Müdürlüğü ile Elbistan İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri sevk edildi. AFAD ve Büyükşehir Belediyesi Elbistan İtfaiye Kısım Amirliği ekipleri de teyakkuz halinde bekledi. Hastaneye ambulansla getirilen hastalar tek tek arındırma ünitesine yönlendirildi. İlk olarak triyaj biriminden geçirilen kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler şüphelisi hastalara koruyucu kıyafetler giymiş sağlık ekipleri tarafından olası ajanlara karşı temizlik ve dezenfeksiyon işlemleri uygulandı. Arındırma işlemi tamamlanan ve kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler teşhisi konulan hastaların özel kıyafetli personel tarafından tedavi edileceği servise transfer edildikten sonra 112 acil servis çağrı merkezinden başka bir hastanın gelmeyeceği bilgisi teyit edildi. Teyit edilmesinin ardından verilen yeşil kod ile tatbikat sonlandırıldı.
Alanı, ondan sonra izolasyon yeri, servise çıkışa kadar gidiyor.